Rabia Hanım hoş geldiniz. Hangi şikayetle başvurmuştunuz merkezimize?
Merhaba. Ee, yaklaşık bir ay önce e, sık sık idrara çıkma problemiyle karşılaştım. Ee, sonrasında bir ultrason çektirmeye gittim. Ultrason sonucunda yaklaşık sekiz dokuz santim çapında dev bir e, miyomumun olduğu anlaşıldı. E, tabii telaşla apar topar e, doktor arayışına girdik. Çünkü e, yaşım çok genç olduğu için ve e, daha evli olmadığım için e, benim için en önemli konu çocuk sahibi olmaktı. E, sonrasında yaptığımız araştırmalarla birlikte e, Profesör Doktor Önder Koç'u bulduk. E, kendisinin e, hastalarıyla olan iletişimi, e, bu rahim koruma konusundaki başarısı ve e, miyom ameliyatlarındaki başarısı bizi çok etkiledi. Çok güvenerek muayenehanesinden randevu aldık. E, sonrasında kendisiyle tanıştık ve e, ultrason sonucuma bakarak çok ayrıntılı ve güzel bir e, açıklama yaptı. En önemli e, amacının birincisi rahim korumak, ikincisi kapalı laparoskopik yöntemle e, bu ameliyatı yapmak olduğunu söyledi. E, sonrasında ayrıntılı bir e, üç boyutlu M R çektirdik. Üç boyutlu M R'ın sonucunda e, tabii daha ayrıntılı bir e, yöntem olduğu için e, miyomun rahimle olan e, birleşimi ve konumu orada belli oldu. E, bunun sonucunda e, orada fark edildi ki aslında benim miyomum neredeyse on santim çapında ve rahimi, e, rahimle bitişik bir vaziyetteydi. E, bu noktada e, kapalı şekilde ameliyatın yapılamayacağına karar verildi. E, sonrasında ben tabii çok endişeliydim. E, çok panik olmuştum o anda. E, fakat kendisi çok e, içimi rahatlatacak cümlelerle çok güzel e, açıklamalarda bulundu ve asla bunun e, bir sıkıntı olmayacağını, en önemlisi e, rahimi hiçbir zarar vermeden e, kurtaracağıydı ve bu e, beni çok rahatlattı. En zaten e, önemli konu buydu. En e, önemlisi benim için de buydu. E, sonrasında ameliyat oldum. Zaten e, iki gün gibi kısa bir sürede hemen hastaneden ayrıldım. E, sonrasında eve geçtim. Çok rahat e, bir süreç geçirdim. Tabii ki ilk bir hafta birazcık e, sıkıntılıydı. Ama sonrasında çok rahat bir şekilde yürüyebildim, e, oturdum, kalktım. Hiçbir problem yaşamadım.
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.